Gel bak ne yaptım sana, gel. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel oğlum. Gel bak sana ne yaptım, gel Cesur. Bak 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 bak. Sana ne yaptım bak. Bu nedir? Bu nedir? Neymiş? Kulübe yaptım sana. Kedi yuvası. Bakmak ister misin bir? Hadi bir bak bakalım. Bir bak bir bak, sen seversin böyle şeyleri. Hı? Sen böyle şeyleri seversin. Bak bak. Bak. Bak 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 bak. İçine girebilirsin. İçine girebilirsin. İçine bir gir bakalım. Aferin sana. Orası senin yuvan olsun ha. Olsun mu? Oo, süper. Buraya da bir resim yaparız sana. Cesur yazarız. Olur mu? Oldu. Nasıl oldu ama? Güzel değil mi? Rengi de güzel oldu. Gerçi rengi biraz pembemsi ama olsun Cesur, ne yapalım? Teşekkür etti bana.